Arabayla Yunanistan'a gidiyoruz ve tüm detayları sizinle paylaşıyorum. Yola çıkmadan araç için trafik sigortası yaptırmanız gerekiyor. on beş, otuz ya da doksan günlük yaptırabiliyorsunuz. Biz belki tekrar gideriz diye altmış iki euroya doksan günlük yaptırdık. Bunun yanında tabii ki Schengen vizeniz ve çipli ehliyetinizin de olması gerekiyor. Bir de araç size ait değilse ya da şirket arabasıysa vekalet belgesini de çıkartmalısınız. Tüm işlemleri tamamlayıp yola çıkıyoruz. Bir de yurt dışı çıkış harçpulunu ister online'dan ister kapıdan almanız gerekiyor. Biz yoldayken aldık. Yoldayken sınır kapılarını canlı kameradan izleyerek doluluklarını kontrol ettik ve İpsala'da uzun kuyruklar oluşmaya başladığından Pazarkule'den giriş yapmaya karar verdik. Edirne'de bir kahve molası ve sınıra geldik. Kameradan izlediğimiz gibi fazla araç yoktu. Önce pasaport ve araç evraklarını verip çıkış yaptık. Sonra ise pasaportlarımızı Yunan memuruna verip ülkeye giriş yaptık. Bu işlem bizde toplam yirmi dakika kadar sürdü. Şimdi ise bir dört beş saatlik yolumuz var. Yunanistan'ın Halkidiki adasına gideceğiz. Yol boyunca birkaç gişeden geçtik. bir iki euro arasında geçiş, geçiş ücreti ödedik. Yolda uzunca petrol yoktu bu arada. Günü batırdıktan sonra Halkidiki'ye ayak bastık. Çok acıktığımız için gelir gelmez burada adı Gyros olan döner yedik ve ödediğimiz hesap da bu şekildeydi. Diğer günlerin planı için takip etmeyi unutmayın.